Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd yalnızca alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamberimize, âline, ashabına, ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Bizlere sayamayacağımız kadar nimetleri bahşeden Allah'a hamdü senalar olsun. Bizlere mümin insanların olduğu bir memlekette, bir ülkede mümin anne babadan dünyaya getiren Rabbimize hamdü senalar olsun. Değerli müminler, cumamız mübarek olsun. Rabbim cumamızın feyzinden, bereketinden hissedar olmayı cümlemize nasip eylesin. Cumalar ve kıldığımız namazlar hürmetine duaları kabul edilen ve bağışlanan kulların arasına bizleri dahil eylesin. Değerli müminler, bugün İsraf ve israfın ne kadar büyük ve haram olduğu, topluluk bilinci olduğu ve bunun yanı sıra insan kıyamete, bu dünya kıyametin kopmasına yakın son çeyrekte yaşıyoruz. Kıyametin bir başlangıcı, ilmiyle amel edip etmemesi, özellikle meleklerin yapmış olduğumuz her bir şeyi yazmış olması, Allah'ın dinine sımsıkı sarıldığımız takdirde cennete gireceğimizin vaadi ve yapmış olduğumuz her türlü kötülükten mutlaka sorumluluğumuzla alakalı İnfitar suresi var. Son kısımda bir 10 dakika kala ezanımıza ondan bahsedeceğiz. Değerli müminler, Allahu Teala hutbemizin başında da var. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ قَوَامًا. <clears throat> Allahu Teala okuduğum ayet-i kerimede değerli müminler şöyle buyuruyor. Kim dünya hayatında وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا, kim infak eder, lem yusrifu, israftan sakınırsa, ve lem yekturu, cimri olarak da davranmazsa, ve kâne beyne zâlike kavâme, ikisinin arasında mümin olan ne israf eder ne cimri davranır, ikisinin arasında bir yol tutar. İkisinin arasında mümin insan, Allah-u Teala bize hayatımızın dengesini ne güzel söylemiş. Mümin ne israf eder ne cimri olur. Yani mal vermesi gerektiği zaman, infak etmesi gerektiği zaman yapması gerekeni çok güzel bir şekilde yapar. Yapması gerekiyor ama saçıp savurmaz. Yani bunu yaparken de ailesini heder edecek, sıkıntıya sokacak şekilde de harcamaz. Mutlaka ikisi nasıl bir yol tutar. Allah-u Teala asıl burada mesela İsra suresinde 26-27. Ayetlerde müthiş bir şekilde açıklamış burasını. Çoğu zaman okuyoruz.
Yukarıda sayıyor bizlere anne babaya itaati falan da ve âti zel kurba hakkahu. O da buyuruyor ki akrabaya hakkını verir. Şimdi mesela cumalarda okuyoruz mesela İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil kurba. Akrabaya görüp gözetmek. Burada diyor ki Allahu Teala insanlar, salih kimseler ve âti zel kurba hakkahu. Akrabaya hakkını verir. Vel miskin, miskine de verir. Ve bines sebil, yolda kalmışlara da verir. Gidecek adam bir yerden bir yere ihtiyacı var. Muhtaç sahibi. Ve la tübezzir tebzira. Malını lüzumsuz yere saçıp savurmaz. Bakın, malını lüzumsuz yere saçıp savurmaz. Yani bu israf etmez. İnnel mübezzirine. Bakın, israf edenler, malını saçıp savuranlar. Sadece bu mal da değil. Bak mesela vücut nimeti, zaman nimeti, su nimeti, her şey var yani elimizde olan. İnnel mübezzirine, muhakkak israf edenler, malını ihtiyacı olmayan yerlere saçıp savuranlar, kânû ihvâneşşeyâdîn, şüphesiz ki şeytanların kardeşleridir. Ya müthiş bir ayet. Baktın inanılmaz ders çıkaracak. Bak israf, ihvâneşşeyâdîn, ihvetün kardeş demek, şeytanın kardeşleridir. Bak şeytana kardeş oluyorsun. Ve kâne şeytanu, bak şeytan da li rabbihi kefura, Rabbine karşı, Allah'a karşı nankördür. Eğer bizi israf ettiğimizde şeytanın, Allah bizi şeytanı israf ettiğimizde bedenimizi, malımızı, yiyeceğimizi, zamanımızı, ilmimizi, ömrümüzü hutbenin içerisinde okurken söyleyeceğiz. Yani insan israf hususunda neleri israf ediyor, nelere ehemmiyet ve önem vermiyor. İnanılmaz ciddi bir durum. Allah bizi israf eden insanları şeytanın kardeşleri olarak adlediyor. Yani demek ki neyi israf edersek edelim, yani israf ettiğimiz her bir şeye inanılmaz dikkat etmemiz gerektiğini söyleyelim. İsraf zaten başlı başına Külü veşrebu Bakara suresinde var. Külü veşrebu ve la tusrifu, yiyiniz içiniz ama israf etmeyiniz. İnnehu la yuhibbul müsrifin. Allah israf edenleri sevmez. İsraf bizim için, israf edilmiş olması bizim için değerli müminler bu kadar ehemmiyetli ve önemli. Önemi binen arz ediyor. Şimdi mesela iflas eden bir durum, müsrif diyoruz biz, müsrif, israf eden insan, kaybetmiş bir insan. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam asıl müsrif kimdir? En büyük müsrif. En büyük müsrif bahsederken diyor ki bir mal var, bir mal, zengin bir insan. Bu insan o malı Allah yolunda infak etmemiş, Allah yolunda harcamamış, ihtiyacı olan hiçbir kimseye vermemiş. Birine gitmişsin demişsin ki kardeşim şurada inanılmaz mağdur bir insan, adam seni duymazdan görmezden gelmiş mesela.
Zekat zamanı gelmiş, sadaka zamanı gelmiş, hiçbir şeyden haber olmamış adam ve bu zekatı vermedi, Allah yolunda infakta bulunmadığı için, kendi bedenini israf ettiği için cehenneme gider. Ama çoluk çocuğu aynı malı kalır, onunla Allah yolunda harcayarak o mal sayesinde cennete gider. İşte bir mal var, o malı Allah için değerlendiremeyip cehenneme giden adam asıl müsriftir, israf sahibidir diyor aleyhissalatu vesselam Peygamberimiz. Demek ki bir mal birini cennete götürürken diğerini cehenneme sürükleyebiliyor. Onun için israf hususunda değerli müminler aşırı dikkat etmemiz gerekiyor. Bir insan mesela beş şey sorulmadan yerinden insan asla o beş şey var hesabı sorulmadan hiçbir yere kımıldamayacak. Mesela kıyamet günü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Tirmizi'de ömrünü nerede tükettiğinden çok söylüyoruz. Bakın ömrünü Allah bize ömür verdi. Nerede harcadık biz bunu? Gençliğini nerede geçirdiğinden, gençlik çağını, malını nereden kazandığından ve malını nereye harcadığından, öğrendikleriyle amel edip etmediğinden hesaba çekilmedikçe insan hiçbir yere kımıldayamaz. Şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Geçen cuma söyledim, bayram sabahı söyledim, belki yarın gene söyleyeceğim. Bizim hesabımız Amazonlarda yaşayan bir insanla bir asla olmayacak. Allah'ı ömrü hayatında hiç duymamış, birinin gidip tebliğde bulunulmadığı bir insan, bak tebliğde gidip bulunulmadığı bir insan, televizyon ya da farklı yayın organlarıyla Allah'ı, Resulullah'ı, Peygamberimizi, imanın şartlarını, hakikatlerini hiç duymamış bir insanın hesabı bizimki kadar zor olmayacak. Biz bakın mesela her şeyden öğrendiklerimizle amel etmediğimizde, ya elimizde bir nimet var, elimizde nimet ve onu değerlendiremiyoruz. Ne nimeti var? İman nimeti, Kur'an nimeti, bilgi nimeti, teknoloji nimeti, Allah'ın dinine hizmet etmek isteyen insan için inanılmaz nimetlere sahibiz. İnanılmaz. Tebliğ nimeti var ya, İslam dinini anlatma nimeti yanımızdakine, çevremizdekine, etrafımızdaki insanlara, kim olursa olsun hakikati anlatma nimeti. Gerçi insanlara bir söz söylüyorsun, sağa sola çekiyor ama umursamayacak. Allah seni bilsin, sen Allah'ı bil, doğru yolda ol, fitne fesat yapmadan İslam dinini insanlara tebliğ et. Bu bizim için olmazsa olmazımızdır. Değerli müminler, İnfitar suremiz var. İnfitar suresi.
Allahu Teala İnfitar suresinde Bismillahirrahmanirrahim İze semâ'un fedarat. Kıyametin kopmadan evvelki olacak olayları söylüyor. Tam kıyamet kopacak. Bak bazı vakalar meydana gelecek. Sonra sizinle görüşeceğiz hesabı. Sema çatlayıp yarıldığı vakit. Bir semamız var. Gökyüzü bak çatlayıp yarılacak. Biz buna şahit olacağız. Biz olmazsak insanlık olacak yani. Ve izel kevâkibün teferat. Yıldızlar dökülüp saçıldığı vakit. Şu milyarlarca uzakta yıldızlar var. Bak bir gün dökülüp saçılacak yani. Ve izel bihar fuccirat. Denizler birbirine karışacak. Yani tsunami'nin olduğu zamanlar ki kabul edelim. Ve izel kuburu bu'firat. Kabirler deşildi vakit. Bak bunlar olunca kabirler deşilecek. Ne demek bu? Kabirdeki insanlar dışarı çıkıp dirilecekler. Yeniden vücut bulacaklar. Kemiği çürüsün çürümesin. Fark eden bir şey yok yani. Allahu Teala'nın ol demesi yetiyor. Böyle bir olay olduğu zaman alimet nefsün ma kaddemet ve ahrat. Her nefis bilecek. Alimet nefsün, her nefis, bütün insanlığın nefsi bilecek ki ma kaddemet ve ahrat, neyi ileri aldığını, neyi geri bıraktığını o an bilecek. Bugün bilmiyor, bilmiyoruz da. Neye ehemmiyet verdik bugün? Bugün hayatımızın ana merkezinde ne var? Sabah uyandığımızda ne vardı ana merkezimize? Bugün cuma vaktinde insanoğlunun merkezinde ne var? Bugün cuma vaktinde birazdan ezan okunacak. Hiç cumadan haberi olmamış gibi çayını yudumlayan, gezen, kafede oturan milyonlarca milyonlarca insan var dünyada. Milyonlarca, ülkemizde de milyonlarca var. Bugün bilmiyorum, Allah diyor ki gökyüzüne böyle olağanüstü olaylar olacak, kabirdekileri hepsi dışarı çıkarılacak. Alimet nefsün, bugün bilmediği nefis o gün bilecek. Neyi bilecek? Ma kaddemet ve ahrat, dünya hayatındayken neyi öne aldın, neye ehemmiyet verdin, neye önem verdin, neyi öteledin, neyi geri bıraktın, bak o gün bileceksin. Bilme bakalım şimdi. Bilmiyoruz. Ama o gün bileceksiniz. O gün sabah ezanı okunduğunda dünya hayatında yatağınızdan kim irkilip kalkmışsa ezan okundu diye o gün bileceksin. Bugün bilmiyor olabilirsin. Gün içerisinde ezan okunurken kahvede kim oturuyor da camiye gelmiyor? Yatsı namazında kim cemaate gelmiyor da evinde çayını yudumluyor? Yani Allah'a odaklı bir hayat sürmüşsün, sürmemiş misin? Bileceksin. Bu arada iğneliyorum yani, bak dikkat çek.
Ya eyyühel insanu ma garrake bi rabbikel kerim. Ey insan, o kerim Rabbine karşı seni ne aldattı? Allah'a ibadet etmeyen, Allah'a kulluk vazifesini yerine getirmeyen, namazlarını, ibadetlerini, orucunu, zekatını, infakını Allah için yapmayan insan, seni Allah'a karşı aldatan nedir? Nefis ve şeytan, ben hemen söyleyeyim yani. Neydi diye ona sorulacak. Ellezî halakake, o Allah ki seni yarattı. Fesevvâke, sana uygun bir biçim verdi, suret. Fe'adeleke, seni düzene koydu. Yani çarpık bir düşünün, böyle Allah'ın yarattığı her varlık muhteşem de bir şeyi düşünün. Ahtapotu, bacakları bir sürü denizin dibinde, yengeç önde bacağı bilmem ne. Yani ama insanoğlu için öyle mi? لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَكْو۪يمٍ. En güzel bir biçimde yarattık insanoğlunu. Bedeniyle, aklıyla, vücut biçimiyle, iradesiyle, her şeyiyle en muhteşem yaratılmış. Diğerlerine benzemiyor. Akıl var yani bizde. Fî eyyi suretin mâ şe'e rakkebek. Seni muhtelif suretler içerisinde dilediği bir şekilde tertip etti. Muhtelif suret ne demek? Yani böyle tek yumurta ikizleri var. Birbirine tıpatıp benzeyen ama ilerledikçe ayırıyor insan, yani baktıkça başta yabancılar değil ama sürekli gören bir insan ayırıyor. Bir anne babanın karıştırdığı nadirdir, ayrılıyor. Hadi onun dışında milyarlarca insan, ya düşünün şu kadar bir yüz. Bize deseler ki şuraya bir çizim yap, en iyi ressam. Kaç tane ayrı yüz çizebilirsin birbirine benzemeyen? Bir çiz, hadi 1 milyon çizsin. 7 milyar insan, her birinin yüz hatları farklı, şuncacık parmak izi birbirinden farklı. Milyarlarca insanda. Ki Kıyamet suresinde var. Parmak Allah'ı tanımak, bilmek, kudretinden idrak edebilmek için parmak uçlarına da mı bakmazlar? O zaman kim biliyordu herkesin parmak ucunun birbirinden farklı olduğunu? Kimse bilmiyor. Peygamberimizin bilme şansı var mı? Hayır, yok. Ama Allah işaret ediyor. Bakın parmak uçlarınızı inceleyin. Hepsi birbirinden farklıdır. Allah beni iyi bilebilmeniz, ibadet edebilmeniz için bize vermiş olduğu muhteşemlikleri anlatıyor. Kella bel tukezzibune biddin. Hayır, doğrusu siz dini, hükmü yalanlıyorsunuz. Yani onca size verdiğim nimet varken, beni tanımanız için deliller varken maalesef yalanlıyorsunuz. Ve inne aleykum lehafizin. Ama muhakkak ki sizin üzerinizde hafızası çok kuvvetli melekler var. Hafızası kuvvetli.
Kella bel tükezzibûne biddin. Hayır, doğrusu sizi dini hükümleri yeğliyorsunuz. Ve inne aleykum lehafizun. Hafızı çok kuvvetli melekler var. Nedir o? Kiramen katibin, yazıcı melekler. Kerim katipler. Kerim, üstün meziyetlere sahip. Bugün yaptığınız bekler birkaç saat tövbe edesin diye. Belki unutur. Mümkün değil. Yani zerresini unutmaları mümkün değil. Yaratılış gayeleri zaten onları yazmak. يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. Ne yaparsanız bilirler. Sağımıza solumuza duruyor zaten. Sağdaki iyilikleri, soldaki günahları yazıyor. En büyük şansımız ne biliyor musunuz? İyilik yaptığımızda jet hızıyla yazılıyor. Tık. Bir şansımız daha var. Kötülük yaptığımızda süre veriyor. Tevbe eder diye. Yani tevbe eder diye bir süre yazmıyorlar. Bak o da bizim lehimize. İnnel ebrara lefî naim. Şüphesiz iyiler elbette nimetler içerisinde. İyiler derken ne? İyi insan Allah'a kul, peygamberine ümmet olarak yaşamayı beceren adam demek. Namazını kılan, orucu tutan, infakını, sadakasını yapan, komşusunun, annesinin, babasının hak hukukundan anlayan adamlar, iyi insanlar. Ama ve innel füccâre lefî cehîm. Günahkar olanlar da <clears throat> cehennem içerisindeler. Dünya hayatında iyi iş yaptıysan mutlaka cennettesin. Kötü yaptıysan da cehennem diye cezalandıracağımız bir yer var. Yaslevneha yevmeddin. Din günü oraya girilecekler. Din günü yani hesabın görüldüğü hesap günü demek. Cezanın verileceği gün. Ve mâ hum anhâ biğâibîn. Ve orada onlar yok olup gitmeyecekler. Yani cehenneme gittik, azap çektik, yokluk yok yani. Biz eridik gittik, bizi ateşe attılar, fırında eridik, yok öyle. Yanar, yenilenir. Cennete gidenler için de aynı geçerli. Nimetler içerisinde bir sonsuzluk yok. Sonsuzluk var, bir yokluk denen bir şey yok. Yani yok olup gitmiyoruz. Allah bize müthiş bir uyarı yapıyor. وَمَا اَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ. Sen din gününün, hesap gününün, mizan gününün, ödül günü ne olduğunu bilir misin? ثُمَّ مَا اَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ. Evet, evet bilir misin sen? Bir hesap günü var, ödül günü, ceza günü. Yani Arasat meydanında, mahşer gününde toplanılıp amel defterlerimizin açıldığı, önümüze serildiği, kimsenin kimseyi tanımadığı, annenin babayı evladı tanımadığı bir gün var. Sen o günü bilir misin? Düşündük, dehşetli bir gün. يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا. Hiçbir nefsin başka bir nefis için asla bir şey yapamadığı gündür. Bir şey yapamadı. Bak diyor ki bir nefis başka bir nefis için, hiçbir hocanın talebesi için, hiçbir annenin babanın evladı, evladın anne babası için, Bir şey yapamadığı gündür. Vel emru, bakın Arapça Türkçe'de kullanıyoruz. Emir yevme izin lillah. Her türlü emir Allah'a aittir. Allah'ın iznine tabidir. Şimdi mesela net bir şey söyleyeyim, yani açık. Allah izin vermedikçe Resulullah şefaat etmesi mümkün değil. Ne şeyhin, ne hafızın, ne bebeğin. Yok mu diye derseniz umut ediyoruz, bekliyoruz. Ama Allah izin verirse garantisi var mı? Hayır. %100 vereceğim bir ayet bulamazsınız. Garantilebiliyor musunuz? Allah'ın emirlerini harfiyen yapmak, haramlarından da harfiyen sakınmak. Şu dünya hayatında Allah'ın emirlerinin tamamına sakındığı, emirlerine uyup yasaklarından kaçtığımız takdirde cennet garanti. Farzların tamamını yaptın, hiçbir harama düşmedin. Şefaate gerek yok ki. Bir insan Resulullah'ın müjdesi, cuma namazını kıldın. 5 vakit namazı da kıldın. Önümüzdeki cumayı da kıldın. Bu adam büyük günah işler mi? Asla. Allah için namaz kılan mümkün değil. Çünkü Ankebut suresinde Allah'ın ayeti var, vaat var. Asla hakkıyla namaz kılarsan günah işleyemezsin. İşletmez. Böyle bir insan diyor büyük günahlardan kaçındığı takdirde küçük günahlarına da kefarettir. Hayatı böyle giden bir insan zaten cennete giriyor ki yani şeye gerek yok. Şefaate herhangi bir şeye beklemeye de gerek yok.